Başka ÖBFC'yi seviyor musun dedim. Evet dedim. Özlü servisini seviyor musun dedim. Hayır dedi. YŞFC'yi seviyor musun dedim. Hayır dedim. Ulan Allah. Oğlum doğruları mı söylüyorsun? Ne yapıyorsun lan? Oğlum bak sinir olmaya başladım ben. Oğlum bak bu kızı keseceğim şimdi bu oyun sonunda. <laughs> Aman bu oyunu kim buldu? Ya. Hadi sen bana sor.
Duymuyor. Duyuyorsan söyle bana.
Oradan soruyorlar bak, güzel soru soruyorlar. Benim aklıma gelmiyor. Onlar bak bin kaç bin kişi var. Akıllarına geliyor güzel şeyler.
Şarkıyı başa alıyorum. Başlattım şarkıyı. Kulaklığımı takıyorum.
Oo.
Ya ben yakından çirkin oluyorum, bok gibi oluyor yani.
Oğlum erkek.
Tamam. Burnumu seviyor musun?
Evet.
Bana aşık mısın?
Hayır.
<laughs>
Asla.
Dur daha bir şey demedim ya.
Aa tamam.
Erkek misin?
Belki.
<laughs> Nasıl yani? Beni aldatacak mısın ileride?
Olabilir.
<laughs> Bir dakika. Hadi başka şey öner. Benden nefret ediyor musun?
Evet.
Ailemi seviyor musun?
Evet.
Beni güzel buluyor musun?
Evet.
Gerçekten mi?
Hayır.
<laughs>